Enes ve Esma.
Merhaba arkadaşlar. Bugün toplama işlemi yapacağız. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ben elli elli altı artı kırk beş eşittir diyeceğim. Bir dakika. Şu içine de alalım. Bunu da buradan sildik mi? Tamam. Alta geçip o isim demek, evet, ama onu başka şeyler yazmak için de kullanabiliriz. Text window nokta read number diyeceğiz. Sonra say eşittir, buraya elli altı diyeceğiz. elli altı artı kırk beş dedik çünkü. Say bir diyeceğiz buna. Çünkü ikinci sayımız da var. Say bir. Alta geçip say iki diyoruz. Ve eşittir kırk beş. Alta geçip hmm, toplam eşittir say bir artı say iki diyeceğiz. Say iki ile say biri topla. Buraya text window write line deyip böyle yapıp toplam deyip şuraya bir de şey de koyacağız.
Tırnak işareti.
Hı hı. Sonra buraya toplam, buraya da artı koyduk. Ay bunu koydum, artı koyacağız. Artı da koyduk mu oldu. elli altı artı kırk beş yüz bir.
Toplam yüz bir.
Doğru diyor.
Evet. Bunu isterseniz böyle daha uzatabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar. Bunu böyle yapıp buraya kopyalarsınız. Kopyalarsanız sonra da burayı değiştirirsiniz mesela. Daha zor yaparsınız. Bunu beş yüz altmış üç. Bunu da böyle yaparsanız. kırk beş satırlık bir tane kod bu. No ve will add. Burada yazıyor ki e, burada kırmızıyla yazıyor çünkü bu önemli. E, işlemler gittikçe zorlanacak ya da toplama işlemleri gittikçe zorlanacak. Top
Şimdi yapalım diyor işte.
Şimdi toplama yapacağız.
Şimdi biz mi söyleyeceğiz bunun cevabını?
yetmiş altı artı elli altı.
yüz otuz iki mi?
Bakalım.
Doğru çıktı.
İşlemin sonucu yüz otuz iki.
Doğru çıktı.
Şimdi dört yüz yetmiş beş dört yüz yetmiş beş.
altı yüz bir sonuç.
Aa, tamam, direkt öyle yazayım.
Yaz bakalım doğru mu?
altı geç.
Evet, doğru.
Şimdi evet, burada da diyordu.
Zorlaşıyor gittikçe.
beş bin altı yüz kırk üç artı. İstiyorsan bunu yazayım.
yedi bin yüz seksen altı. seksen altı. Sıfırı sil. Hayır, sıfırı sil.
Ha.
seksen altı yaz. Doğru mu bakalım? Doğru. Üçlü.
yedi.
Üçlü toplamaya geçtin.
Evet.
Ve buradan sonrasını kafamdan hızlı yapamam.
Yazayım mı işlemi?
Evet. Rastgele bir sonuç sağlayalım.
Evet. beş bin altı yüz yetmiş yedi dedi.
Dedik. Yanlış. bin beş yüz otuz üçmüş sonuç.
Ha, ya, a, salladık. A, yok yaklaşma.
Tamam, bu hep böyle toplama işlemleri olarak mı devam ediyor?
Hı hı. Şimdi şöyle direkt gene sallayacağım. Böyle diyor. Bu böyle bayağı dur.
Kaç tane var? Çok mu? Tamam, burada anlatımı ki heh, bitti.
Ha, son hı. Toplama işlemimiz bitti diyor.
Tamam.